Olursa her şeyi görürsün. Olsa görürdü. Yok öyle bir şey. Veya öyle bir şey olsa işitirdi. Yok öyle bir şey. Çünkü Mevla gören gözü. Mevla işiten kulağı. Anlıyor musunuz? Çok ince bir mesele ya. Herkes için geçerli değil ama ha. Ehlullah, meşayihimiz için geçerli bu. Gördünüz mü nevafil ne yapıyor? Nafileler ne yapıyor? İnsanın kıldığı işrak, kuşluk, evvabin teheccüd hep nafiledir. Büyükler hep böyle yaptılar. Estağfirullah. Ve men kâne yercû liqâ rabbî felya'mel amelen sâlihan. Kim Mevla'ya kavuşmak istiyorsa salih amel işlesin. Farzlar kulu Mevla'ya yaklaştıran ibadettir. Nafileler de Allah'a yaklaşmanın devam etmesine sebeptir. Yarın ahirette kulun farzlarını Mevla hesap edecek. İbadeti noksan olsa nafilelerle tamamlatılacak. Bu şuna benzer. Yani ahirette farzlarda eksiklik çıkarsa, farzlar eksik olursa o farzlar neyle tamamlatılacakmış söyleyin? Nafilelerle tamamlatılacak. O zaman ne oldu şimdi? Bu şuna benzer diyor Efendi Hazretlerimiz. Bir arabanın ufak bir parçası olmasa o araba 50 sene durur bir köşede, parça bulununca çalışır. Bir parça icabında bir araba kadardır. Öyle değil mi?
Evet.
Bir parça icabında bir araba. Yedek parça olmayınca o araba durdu. Ahirette de farzın yerine nafile yoksa sen de durdun.